Evet arkadaşlar, bu dersimizde Auto Orient özelliğini göreceğiz. Bu ne anlama geliyor? Yol takip etme anlamına geliyor. Şimdi kelime anlamı olarak biraz kafa karıştırıcı olabilir. Örnekle gösterelim. Şimdi diyelim ki benim bir trenim var. Şöyle ekranın sol tarafında. Ben P'ye bastım ve pozisyon hareketini başlattım. Birinci saniye geldiği zaman şuralarda olsun. İkinci saniye geldiği zaman şuralarda olsun. Üçüncü saniye geldiği zaman şuralarda olsun diye şöyle bir yol çizdim. Ve ben bu yolu böyle özel olarak elimle çizemedim. Yani işte trenin gittiği yere göre yol oynadı. Ya da ben burada kulakçıkla biraz oynadım falan. Hani bu şekilde bir elle bir yol çizmeye çalıştım. Mesela dağı aşan bir tren yapmaya çalıştım. Bu işin zor tarafı. Şimdi bir de bu işin pratik tarafına gelelim. Ben bu yolu kendim elle çizeceğim. Şöyle ki, yukarıda görmüş olduğunuz gibi Pen Tool var. Eğer ki şu menü sizde gözükmüyorsa arkadaşlar, Ctrl 1 oraya basıp şöyle açıp kapa yapabilirsiniz. Pen Tool'u açtım ve şöyle ekranın herhangi bir yerine tıkladım. Ekranın herhangi bir yerine tıkladıktan sonra, şu an herhangi bir yere tıklamadım. Aşağı doğru şöyle tıklayıp çekiyorum. Shift'le beraber yaparsanız daha böyle orantılı yapar, güzel yapar. Şöyle çekiyorum ve yolu da şöyle devam ettiriyorum. Dışarıya doğru çıksın, önemli değil. Bakın arkadaşlar, şu an çizdiğimiz şekilde dolgu rengine hiç ama hiç takılmayın. Dolgu rengi dediğimiz nedir? Şu beyaz olan renk. Hatta gözünüzü rahatsız ederse şöyle de yapabilirsiniz. Şu fill'a tıklayın bir kere. Renge değil, direkt fill yazısına. En solda şöyle none vardır. OK dersiniz. Gider. Sadece çizgi kalır. Çizgiyi de görmüyorsanız o da none şeklinde. Stroke'u şuradan aktif edersiniz. Solid color, yani stroke rengi. OK dersiniz. Stroke'a da şuradan renk verirsiniz. Yani buradaki şeyi görürsünüz. Yolu görürsünüz. Ama ben bunun için ne yapacağım? Ben zaten yolu çizerken nasıl çizdim biliyordum. O yüzden ona çok girmeyeceğim. Benim şimdi yolum belli. Ben bu treni bu yolda hareket ettirmek istiyorum. Yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Şimdi Shape Layer 1 buraya geldi. Bunun yanındaki oka basarak şöyle aşağı iniyorum. Content açıldı. Yani bu Shape Layer'ın içindeki contentlerden bir tanesi nedir? Bu çizdiğim şeydir. Content'i açıyorum. Yani Shape 1. Bu çizdiğim şeye Shape 1 adını vermiş. Ben atıyorum buraya bir tane daha Pen Tool'la bir şey çizeyim. Bakın bu da Shape 2 olarak geldi. Shape 1'in içine giriyorum. Burada Path 1 yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Path'in de içine giriyorum. Burada da Path'in artık kronometre olan, yani bir hareket verebileceğimiz özelliklerini görüyorum. Ama ben buna şu an bir hareket verecek miyim? Hayır. Benim yapacağım şey şu. Buradaki Path yazısına tıklayıp, bakın Path 1 değil, Path. Şu içerideki Path'e tıklayıp Ctrl C yapmak, yani kopyalamak.
Ben bunu kopyaladım. Şu an bunu silebilirim. Bununla hiçbir işim yok. Bir de şöyle bir şey yapayım. Bir geri alayım. Şimdi bizim burada path yazısına ihtiyacımız vardı ya. Ben burada bir sürü şey açtım. Bunun için şöyle bir şey yapabilirdim. Arama butonuna path yazarsam görmüş olduğunuz gibi path içeren bütün layer'ları dizecektir. Şu an sadece shape layer 1 var ve shape layer 1'in içindeki bütün path'e kadar bulacaktır. Burada da path. Tıkladım. Ctrl C kopyaladım. Bunu sildim. Benim burada dosyam gözükmüyor. Neden? Şu an burada çünkü hala path diye şey arıyor. Ben bunu sildiğim zaman bu train EPS içinde path içermediği için onu bulmayacaktır. Şimdi ne yapıyoruz? Biz o yolu kopyaladık. Orada bir çizgi kopyaladık. Şimdi P'ye basıyorum. Pozisyon hareketini açıyorum. Ve pozisyon yazısına bir kere tıklıyorum. Bakın kesinlikle keyframe'e tıklamıyorum. Pozisyon yazısına tıklıyorum. Ve şu an 0. saniyedeyim. Ctrl V ile bu pozisyonu yapıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi tren pozisyonun en başına gelmiş oldu. Ve bunu ben kaç tane tıkladıysam mesela birinciyi buraya tıkladım, ikinciyi buraya tıkladım, üçüncüyü buraya tıkladım. Buraya 3 tane pozisyon hareketi atadı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kendiliğinden oynuyor. Ben ne keyframe'e bastım, ne bir başlangıç yaptım, ne bitiş saniyesi belirledim, hiçbir şey yapmadım. Bu otomatik olarak bunu kendi belirledi. Ben istersen bunları buradan elle kısabilirim. Şimdi arkadaşlar trenimiz dağları aşmaya başladı. Ama şöyle bir sorun var. Bizim tren böyle sanki kendi gitmiyormuş da bir balon onu uçuruyormuş gibi oldu. Benim istediğim ne? Buradaki yolu trenin takip etmesi. Bunun için de arkadaşlar trene sağ tuşla tıklıyorsunuz. Buradan Transform'a giriyorsunuz. En altta Auto Orient var. Auto Orient'a basıyorsunuz ve alttaki Orient Along Path kısmına tıklayıp OK diyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda tren yola gelmiş oldu. İzleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi artık trenim yolu takip ediyor. Diyelim ki tam uymadı. Burnu birazcık daha yukarıda kalması gerekiyordu. O zaman ne yaparım? R'ye basarım. Shift'le beraber basıyorum. R'ye bastım. Rotation özelliğini açtım. Şu an rotation'da herhangi bir şey yok. Herhangi bir keyframe atamadım. Yani şu saniyede dönsün, şu saniyede azalsın gibi bir şey yok. Bu tamamen yolu takip ediyor. Ama buradan elle birazcık şöyle mesela burnunu kaldırmak istiyorsam kaldırabilirim. Artık o orantıda devam edecektir. Gene herhangi bir şekilde şey yok. Yani rotation'da bir keyframe gene yok. Sadece buradan oranını belirleyebiliyorum. Birazcık yukarıda olsun, aşağıda olsun gibi. Evet. Bu dersimizi de burada bitirebiliriz. Auto Orient yöntemiyle böyle çizgi üzerinde animasyonlar yapabilirsiniz. Hoşçakalın.